Evet abilerim, ablalarım. Tamam. Şimdi bu arkadaş özellikle yağışlı havada ne kadar çamur atıyor. Çamurluklar ee, şeyi etkilemede, yağmur yağışı, asfalttaki yağışı kesmekte ne kadar şey etkili. Hadi dedik bunu da bir görelim. Bir de bu arkadaşın tabii daha yavaş gideceğiz. Bir yağmurlu performansını da görelim. Çok yağmur atmıyor gördüğüm kadarıyla. Hadi be. Mıy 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 mıy. Ya Resulallah ya. Beyaz şeritlerin olduğu yer çok daha rahat kayıyor. Ben ona çok dikkat ediyorum. Korkuyorum oralardan. Ama şöyle söyleyeyim. Ayaklarımda şöyle bir tane torbam var. Böyle iki parmak dışarıda duruyor her iki ayağımda. Yağmur yağış falan çamur atmamış. İnince anlarız zaten daha net. Durduralım. Evet, arka atıyor. Normalde hani bu seviye frende arka atmıyordu. Dolayısıyla e, çok ani frenleme yapmaktan kaçınmak lazım. Sıkı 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 gitmek lazım. Biraz arkaya, normalde arkayı bu aynı oranda sıktığım zaman düz yolda, işte e, kuru asfaltta hiç atma yapmıyordu. Şimdi direkt o uyguladığım çizginin yarısında hop arka kaymaya başladı. Buna dikkat edelim. Yani bu yağışlı hava için lastik değişimi ne de gerektiriyor olabilir. Bunu da bir yere not alalım.
Bu havalarda hani ne kadar yatar yatmaz testi ben yapamam. Trafiğe açık alandayım. Size stok haliyle gelen bu motorun yağmurda nasıl davrandığını söylüyorum. Frenleme düşüyor. Daha doğrusu arka fren özellikle. Ön frene dokunsam direkt zaten yerdeyim. Tekrar gene sıkayım. Hop. Arka hemen götü sağa atıyor. Ama kuru asfalt frenlemesi gayet iyi. Ama ıslak zeminde bir tık daha, hatta üç beş tık daha dikkatli olun. Mikrofon şeyini kapattım. Daha doğrusu e, yaka mikrofonunu çıkardım. Hava yağışlı. Yaka mikrofonunun alıcısı U S B tarafından su alırsa boş boş da kendi kendime masraf çıkartmayayım. Şu anda cihazın kendi mikrofonuna doğru konuşuyorum. O da güzel ses alıyor ama tabii yaka mikrofonu kadar kaliteli ve iyi değil. O bizim benzinimiz yok. Oho, yüz seksen sekiz kilometredeyim. Devam ediyorum. iki yüz iki yüz yirmilere kadar devam eder bu. Ayamama Deresi ne güzel koktu be. Buram buram İstanbul şeyi. Orada yağış, yağmur var. Yani su birikintisi gördüğüm zaman fren yapmam, yapmamaya dikkat ederim. Acil durum yoksa aklınızda olsun da. Kolay gelsin. E tabi vizör bu havalarda çamurlanıyor. Özellikle işte öndeki araçların, yanımızdan geçen araçların attığı çamur sebebiyle cihazın tutulması gene fena değil. Ama altmışın üzerinde çok böyle hızlı gideyim, yatayım kalkayım derseniz bu havalarda bu lastiklerle güven olmaz diye tahmin ediyorum. Onu denemeyeceğim tabii. Kız neresiydi ya plaka bilmiyorum.
Oraya cep yapmışlar buraya dönmek için. Arkadaş çok zeki. Çok da önemli işleri var. Bir de hasta ziyaretine gidiyor yani, bak ironiye bak. Ama oradan dönmeyi kendine haklı sayıyor. Allah akıl fikir versin hepimize.